Merhaba arkadaşlar, ben Hamza arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bugün rank kasıyoruz arkadaşlar. Abi oyunun bir kere değişmişti ya abi. Hani kutu açılım videomuzda. Şimdi aynısı oldu abi. Evet arkadaşlar, bugün rank kasıyoruz dediğim gibi. Evet, şimdi çıkayım abi, böyle güzel mi yoksa çıkayım mı yani? Mesela bulanık görünüyor. O yüzden ben çıkıyorum. Hemen tekrar gireceğim. Evet, şöyle PUBG Mobile'si burada. Evet, Nazif, Hamza. Gençler buradan bakalım. WhatsApp'tan sürekli teyzemler falan mesaj atıyorlar. Pardon. Şöyle yapalım da. Evet bak, girsin bakalım gençler, girsin. Bu arada serilerimiz bir sürü var. Abone olup like atmayı unutmayın değil mi? Bu videoya kaç like gelsin abi?
Bilmem.
Hep daha sen like'lar istiyorsun. Bu sefer de sen iste. Hep 2 istiyorsun ama. Her zaman 2.
4 olsun, 4 hadi.
Abi o kadar abone miyiz biz? 4 kişi kim atacak? Hep bu sefer bir like isteyelim peki. Her zaman 2 istiyoruz. Evet arkadaşlar, bu sefer bir like istiyoruz. Hadi bakalım. Net. Aynı şey mi oldu? Evet tamam, güzel. Gibi 4 kişilikte kasıyoruz, altındayız.
İşte abi dedim.
Neyse başlayalım.
Okey.
Kral vezirden az ve az kasıyorsam kendimden de kasmam gerekiyor. Burnum tıkalı ya. Arkadaşlar pardon, burnum tıkalı. Balkonlar hastayım birazcık da. Yani çok özür dilerim. Evet. Başlamışız. 36. Hop. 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 Gizli geçidi göstermiştim arkadaşlar size Kral Vezir'de. Bu şurada. Hop. Bayağı da PUBG geliyor biliyor musun Naz? Hiç Minecraft gelmiyor biliyor musun? Evet. Hep pompalı vermez inşallah bize de. Şuradan işaretleyeyim abi nereye atlayacağımızı da. Ondan sonra bilemeyiz de. Şu
Lan 2 numara parayı bana at. 4 numara silah at lan.
Mindislerin yanında.
Bağırma.
Nereye atlıyorum?
Lazım hadi sen takip et. Lazım lazım neredesin?
Abi buraya atlayayım. Buradan bizim.
4 numara hadi biz de şu
Nasıl hayır. Arkadaşlar şuraya atlıyorum. Abicim atladım gitti ben vallahi. Size hadi hayırdır eyvallah gençler. Rank kastığımız için buraya atlamamız gerekiyor. Abi abi.
Rank kasıyoruz, kastığımız için arkadaşlar buraya atlayacağım. Burada inşallah güzel loot vardır. Sesini kısar mısın az televizyon? Bu videoya bir like istiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi. Gelirse ikinci bölümü çekeriz. Bu seri değil arkadaşlar.
Nereye profil?
Ya da çekmeyiz.
Hadi lan gidelim. Gözüm nereye sakalım artık.
M24 buldum abi. M24 AKM buldum. Ne zaman nazik. Çok güzel şanslıyım bu arada. Şöyle gençler ben şunların sesini kısacağım. Lan sen de birazcık kıs. Tamam. Hop. Şöyle böyle gidebilir miyim? Yok, giremedim. Evet, ikinci seviye çanta buldum. Buradan şöyle şunu al. Kankam. Şuradan birazcık loot yapalım bakalım. Oh, M4 buldum gençler. M4 şunu al. Nereden sıkıyorlar? Arkadaşlar buraya atlayan varmış. Arkadaşlar öldüm resmen. İnşallah eksi yememişimdir Allah'ım.
İnşallah yemersin.
12 eksi yedim abicim. Gerçekten. Arkadaşlar ben Nazif'in hesabında yeniyorum. Kendi hesabımda yenemiyorum lan. Ben nasıl bir şeyim? Gençler bundan sonra oraya da atlamayacağız. Gerçekten direkt öldüm. Başlayalım. Atlayacağım yere hiç kimsenin gelmemesi gerekiyor. Anladın mı?
İşte bu. Dediğim çocuk.
Abicim ya. Arkadaşlar direkt öldük.
Dediğim çocuk.
Bunu tıkalık ya gençler.
Sen?
Abicim ya. Televizyona bakıyorum ben de nasıl arkadaşlar.
Ne? Ne?
Televizyona bakıyorum. Ara dur dur dur. Girmiş. İşaretleyelim gençler. Nereye atlayacağımızı boşu boşuna. Durmayalım böyle. Şimdi bence arkadaşlar şuraya atlayalım. Şurada küçük evler var. Oraya hiç kimse atlayamaz. Atlamaz daha doğrusu. Ya da şuraya atlayalım be. Evet hadi buraya atlayalım. Biraz sesini kısar mısın? Evet.
Gördün mü dedim pro oynuyor pro. Uy.
Evet gençler şimdi de geldik. Şunu takip etme. Ben. Evet şimdi gidelim gidiyoruz yere. Gençler inşallah iyi loot vardır. Daha demin ne güzel M24 M4 bulmuştum. Arkadaşlar dünyayı dar ediyorlar bana ya. Evet şuradan atla abi.
Nereye atlıyorum ben? Şuraya gideceğiz. Aynen geldik kanka. Şurada. Tam burada. Evet, tam burada arkadaşlar. Şu işareti de kaldıralım, artık ihtiyacımız kalmadı işarete. İşte buraya alalım. İnşallah güzel bir şeyler verir bize. Yani kötü kötü eşyalar vermez. Oyun yüklenmedi arkadaşlar. Oyun yüklenmedi. Aha yüklendi oyun. Evet, DP güzel. Direkten güzel. Vektör. Şöyle M762 abicim. Al abi. Orada 556 var. Şurada da Scar var. Al abi Scar'ı. Buradan 556'yı da al. Tamam kanka. Şurada dürbün var. Yok, dürbün de şeymiş. Evet gençler, iyi, lootumuzu iyi yapalım. Evet şuradan buradan 3x buldum gençler. Aa, çantam mı doldu? Yeni çanta var mı?
Bilmiyorum.
Sana demedim nazikçik. Evet gençler, bir çanta bulmam gerekiyor benim. Hareket yapmaya çalıştım, yapamadım. Çanta. Her yerde bir şey var da çanta yok. Sadece çanta yok. Gerçekten çanta yok ya. Çanta çanta. Arkadaşlar çanta. Gençler böyle çantasız mı geçireceğiz? Buradaki lootları alamam ben. Bir dakika, belki boş yerim vardır. Şu var. Şu var. Ha bu. Öldürelim. Böyle bakalım sen. Sende çanta var mı? İnşallah çanta vardır. Ama olmaz ki kardeşim.
Olmaz ki ya. Bak burada çanta var.
Ama kardeşim olmaz ki ya.
İşte burada çanta var abi.
Aha birazcık envanterim boşaldı lan. Onlarla loot yapalım ben. Şuradan mermi al abi, mermi. Alabildiğin kadar al. Doldu mu çantam? Yine doldu. Arkadaşlar bu arada bayağı kötü lootum var. Bayağı yani silahlarım iyi de şeyim kötü arkadaşlar. Çantam yok. Hiçbir şey alamıyorum. Şu eve girelim bir de. Atlamaz olaydım ya buraya. Bu evde de belki bir çanta vardır. Oha abi her yerde loot var. Bir çanta bulalım. Kesin çantasız oynayacağım ya. Bak şuna bak, 4x buldum alamıyorum. Aha çanta.
Abi birazcık hani ben oynayacaktım.
Ya Nazik'le daha oynamadı derdinde lazım. Videodayım.
Hani sen oynayacağım demiştin.
Hep ben ne? Aha M4 arkadaşlar, M4 buldum, durun. Alalım. Aha. Ateş var her yerden gençler.
Oh be, ölecekti bana ölecek.
Arkadaşlar 3x'im var.
Tepeden de sıkıyorlar bu arada. Hemen gidelim lootlarımızı yapalım. Kask buldum şurada. Alalım şu kaskı. Ha, kaskımız var da bize gözükmüyor doğru. Evet gençler lootlanalım artık. Lootlanabildiğimiz kadar. Hadi bakalım. Şurada değiller de. Neredeler bunlar? Daha demin loot kaynıyordu gençler. Şimdi bir anda gittiler. Evet, şurada 556 var. Kit al. 556'yı da al. Tamam. Şuradaki 556'yı da al. Başka başka burada şeyler var. Mermiler bunlar da al. Al al al. Alabildiğin kadar al. Aslan parçası. 37 arkadaşlar evet. Rastgele takımlarla oynuyorum. Tekli de kasacağım. Adam var. Adam gördüm. Abicim. Orada adam var gençler. Şu kayınız abicim orada da adam var. Yatacağım arkadaşlar, yatacağım. Buralarda adam yoktur dedik geldik. Adam kaynıyor. Asıl adam burada var lan. Aha bayıldı. Nerede başka adam? Aha orada var. Hala. Evet sıktım bayağı azıcık. Abim orada ortaya çıktı. Gençler. Araba var. Araba var. Araba. Çatışmalı bir maç. Kafadan ye canı az. Çok az canı kalmıştır onun. Çek M762 emaneti. Gençler araba. Canı bayağı az. Nereden sıkıyorlar? İşte şuralardan sıkıyorlar. Çatışma bol lan. Bizimkiler de buradaymış. Abicim yat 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 yat. Yat. Yat abi. Abicim 556 kaldı. M762 vardı da. Yani yanıma almazmıştım. Birazcık daha. Zaten hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Bas bas can bas. Ateş her yerde var gençler. Evet şuradan Çanakkale'ye gidiyoruz. Çanakkale Savaşı'ndayız şu anda.
Çanakkale içimde.
Evet. Nazif Türkü soruyor. Abi ben neden geldiklerini biliyorum bu adamların. Drop'a gelmişler bunlar. Yapma Nazif. Yapma. Tamam abi bayağı.
Ne zaman versin?
Aha bir dakika. Vereceğim.
Bir de bittikten sonra
Aha. Adamı gördüm. Gördüm. Aha. Sen bir git. Adam orada. Yedi birazcık. Öldü. Öldürdüm gençler bir adam daha.
3 numara.
Gençler bir adam daha görürsem şey yapacağım da.
Tamam. Hemen lootlamam gerekiyor. Şu taraftan da sıkıyorlar. Al abi. Şu anda mermim az. Bayağı az gençler. Evet tamam. Güzel. Şimdi bana 556 lazım. Şu evlerde bayağı vardı loot. Şöyle hiç kimse görmeden gitmem gerekiyor. Drop'tan sıkıyorlardı en son bize. Hala devam ateş kesmediler. Gençler. Abicim oyun kastım. Oyun kasıyor. Arkadaşlar hadi yapayım deme. Yapayım deme. Oyun pingi 80, tamam şu anda iyi. Burada da loot vardı bildiğime göre ilk geldiğimde.
Bebek oldu. Güzel. Bebek oldu.
Ya 556 lazım kardeşim bana.
Yine kardeş.
556 sadece. Şuraya bakalım. Bir şey yok burada da. Gençler her şeyi almışım. 556 kalmamış ya.
Kimin?
Aha 30 tane var. Evet gençler. 20, 18 kişi kalmış orada. Aha arkadan ateş kesmiyorlar hala.
Ben yağ yiyip geliyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Sıkıyorlar arkadaşlar şu taraftan. Adamlara dalayım mı? Evet. Nereden sıkıyorlar? Bu arada kankalarım.
Yağ nerede?
Şu taraflar. Aa, gördüm bir tanesini sanki. Orada bir yerde. Şuralarda mı? Şuralarda bir yerde galiba. Oralarda bir yerde gençler. Gördüğüm gibi oldu sanki oralarda.
Bak ne getirdim sana. Kendi ellerimle yaptım.
Ne getirdin kanka? Aa, baklava getirmiş. Tamam.
Benim yeme. Sen tulumba seviyorsun.
Olsun ben yerim. Isırılmış benim. Isırdım abicim.
Ben de bunu yiyorum. Ha.
Tamam gençler. Şurada bir loot var. Onda belki 556 vardır. Aynen varmış 70 tane gençler. Devam ki 10, 10, 12 kişi kalmış. Güzel güzel. Gençler buraya kalacağı bir hiç düşünmez ama. O arabadakinin canını bayağı azalttım ama değil mi gençler? Bir dakika kanka ben de bir daha alayım. Peçete getirsene. Peçeteyle alıyorum. Koş, mutfakta peçete vardı. Koş koş koş. İki tane getir bana da. Nereden değer bunlar arkadaşlar? Kral Vezir'de ne aldım ama arkadaşlar burada artı almamız gerekiyor bu arada. Video bayağı uzun olacak bu arada.
Hop. Orada mı? Değil. Peçete verir misin?
Ağlattım.
Kapıyı ört, kapıyı ört. Oha abi şunları koy, abi şunları.
Ağlattım ağzımı yüzünden.
Koy ya. Şu bir tane alalım koy. Al koy bunları.
Çok mu?
Çok fazla almış abi Nazif. Abi Nazif 50 tane falan almış.
Oha, abartma.
Abartmıyorum, gerçek. 50'den de fazla belki. Evet arkadaşlar, adamların nerede olduğunu tespit edildi. Drop'ta var adamlar. Şuradaki drop'ta var.
Bunu satayım. <laughs> Ayağım takıldı.
Adamlar şuradaki drop'ta var. Kankalarım.
Türk'üm diyene. Türk'üm diyeniyle.
Gençler. Şimdi ben de şunu da ye. Birazcık baklava yiyeyim. Şunu verir misin kanka? Böyle az kalmış lan.
<laughs> Onları da ben yedim.
Dondun mu? Ateşlerden sıkıyorlar. Araba mı? Gelmişler. Nerede abi? Şuradan nerede? Uzaktan birazcık sıkıyorlar.
Evet.
Burada aha bana mı sıkıyorlar? Bana sıkıyorlar gibi. Evet.
Videoyu Legolas görüyormuş abi.
Efsane.
Ne yapardın?
Bir şey yapmazdım. Bu çok kötü ya.
Nasıl ya?
Oha derim, şaşarım. Evet. Bana sıkacaklardır.
Bağırır mıydın?
Bağırırdım tabii abi.
Değil mi lan?
Koskoca Legolas.
Oğlum.
Abi şuradan da sıkıyorlar. Kankam sen beni kaldırırsın, tamam.
Bu arada baklava balla yapılmış.
Ne? Yakından geliyor ses arkadaşlar.
Bal yapılmış lan balla.
Birazcık. Tamam abicim, tamam. Abi bana sıkıyorlar, bana. Kankam beni öldürme. Kanka beni öldürme ya. Ama olmaz ki ya. Gençler izleyeceğim şu takımları.
Vallahi çekmiyor.
5 kişi kaldı gençler. Çık. Ölmüyor bu arada adam. 4 kişi kaldı. Bomba at. Bombam varsa bomba at. Hakikaten söyleyeyim. Aa bu da bayıldı lan. Kaldır. Kaldır lan bunu. Arkadaşlar biz artı aldık. Neyse ya çıkalım. Evet 24 artı aldık. Baya güzel. Şöyle zaten bir dahaki elde artı alırsak şey oluyor. Şunları ağzını silersin artık.
Sesler geldi.
Ben bir tuvalete gidiyorum lan. Ha bakalım.
Geldim.
Abicim.
Arkadaşlar.
Zehirli be. Şimdi bana ben.
Geldim. Aa bir tane 5 tane. Ana. 6 tane oldu bu arada. Kutu biriktirmeye devam ki. Kapıyı örteyim bir dakika gençler. 2 tane de buradan gelmiş. Şey. 3 metre mesafe falan. Tamam 2 tane de bundan daha gelmiş.
Bu arada bana bir şey oldu.
Tamam. Uyar. Başlayalım. Bu maç kesin birinci olmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet şimdi çığıracağım. Aynı yere atlayayım mı? Atlamayayım abi ya, atlamayayım. Burada girdim oyuna. Yok girmemiş.
Bana bu arada bir şey
Aha girdim.
oldu. Bana bu arada bir şey oldu. Baklava yedim. Oradaydım.
Evet arkadaşlar böyle vuruşlar çok meşhurdur. Televizyon görmüyorsunuz tabii.
İşte ben bunun uçak spreyini yaptım. Skarla.
Evet gençler gelmişiz. Evet arkadaşlar süreli tava desenimize bakın.
Şimdi o atacak.
Şeyden çıkartmıştık gençler. Evet şeyden çıkartmıştık süreli tava desenini. Bir dakika geçeyim. Kutu açılımında çıkartmıştık. Süreliydi. Ama sınırsız da bir tane çıktı. Gördüğünüz gibi süreli. Hop. Abicim yapamadım hareketi. Şimdi denize en az pompalaması atlıyorum. Nasıl ama bak. Hop atladım gençler.
Oo.
Ama girmedi.
No. Şimdi ben bunu.
Ye ye ye.
Ne? Baklava arkadaşlar benim için.
Evet. Kankam benim. Çok da nereye atlayacağıma karar veremedim. O yüzden gençler ben şuraya atlıyorum. Tamam mı? Atlıyorum hadi bakalım. Atlayacağım. Şimdi geliyor. Bunun kenarında şöyle bir yer var. Tamam. Hayır kardeşim artık seni kabul etmiyorum. Şöyle gençler. Geldim buraya. Allah. Tam burada. Dışarıda kaldıralım. Öyle sevmiyorum ben de. Abi agacım agacım agacım. Bay bay bana ölümler. İyi ölümler. Gençler iyi ölümler arkadaşlar bana. Arkadaşlar gerçekten çok kötü yere atladım. Güzel yere atladım hadi de. Ama arkadaşlar Abi bir sürü adam var pro muro. Arabayla kaçsam mı ki ya? Abi kimler atladı arkadaşlar? Ben sana videoyu bittikten sonra gösteririm kimler kimler atladı. Abicim çok kötü arkadaşlar. Aha silah, tamam, silah. DP buldum gençler. Şöyle ne olursa Allah alıyorum. Allah verdi. Abi bayağı loot varmış bu arada. Scarlet'i buldum. Oraya atladılar bu arada. Burada adam var. Kanka. Evet. Allah'tan buraya gelebilmişiz. Yoksa gelemeseydik. Ben artık şu arabayla birazdan kaçacağım. Bir loot yapayım da. Bir şey alacağım. Yok mu burada? Aa, şuradan bir şey var. 556 var. Hop. Hadi bakalım kanka. Hop. Nasıl girdim baba gençler? Parkurcuyum ben. Evet. Evet, arabayla kaçma zamanı kankam. Şunları da birazcık bir hava atalım birazcık. Canıma susadım arkadaşlar ben. Aa, şurada adam vardı bu arada, bir şey söyleyeyim mi? Şeyde adam vardı. Nerede o? Aa, Mindis'te gidiyorum lan ben. Aa, burada adam vardı. İşte tam burada. Buraya atlamıştı kardeşim. İstersen şöyle bir bakalım. Etrafı gezelim. Canına susamış Hamza. Bot Hamza. Bu çanta desen de süreli gençler yani. Sınırsız değil. Süreli yani. 3 günlük galiba.
Ah!
Arkadaşlar hani şey diyorlar ya.
Oluyor.
PUBG'nin altında Kur'an-ı Kerim yazıları var. Olabilir mi? Bakın şurada Kur'an-ı Kerim yazısı gibi bir şey var sanki. Yani öyle bir bakanlar bir yoruma yazsın mı? Gerçek mi? Gerçek adam. Bu bot. Arkadaşlar gerçek adam zannettim.
Bayağı.
Aa, bayağı güzel şeyler varmış lan. 3 seviye çanta falan. Tamam gençler, alalım alalım. Alacağımız bir sürü şey varmış.
Oğlum yapamıyorum oğlum.
Tamam gençler gidelim. Hemen gidelim.
Abi yapamıyorum.
Hadi bakalım. Neme takalım. Evet, buradan gidelim arkadaşlar arabayla. Önüme bakmıyordum. 31 kişi varmış. Kasmamız gerekiyor arkadaşlar bayağı. Şuraya çarp. Evet, ben girelim. 762 güzel.
Oğlum öldüm öldüm ben.
Buradan şuradan böyle güzel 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 güzel.
Ne diyor?
Kar 98 buldum abi. Al abi şunu. Kaç diyor o? 2x var, bir de lazer var. Tamam, lazere tak. 2x'i tak bunu. Tamam abiciğim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Buraya girmişler bu arada. Scarlet'i bulmuşlar tekrar. Aa bak burada da AKM'li şey var. AKM'yi almayacağım gençler bu arada. Evet, arabaya gidiyor. Tamam, lootumuz şu andaki iyi.
Oha!
Bir de dürbünümüz olsa tam olacak. 30'dan 3'ü çıkart. 27. 27 kişi kalmış. Tamam. Şuradan bir gidelim bakalım. Bas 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 lan. Evet. Tamam tamam, nereye geldik sizce? Dünyanın en tehlikeli yerlerinden bir yerine geldik. Kankalar.
Neresi orası? Midis.
Hindistan'a geldik.
Midistan. Midis.
29, 28, 27, 26.
Midistan.
Hop. Her neyse işte diyemiyorum ben.
Mal diyelim ona. Malın yerine geldik, tamam mı? Ölücü.
Abi dur, mermiler alalım.
Böyle. İyi.
Gençler mermiye ihtiyacımız oluyor.
31 bölge.
İlk maçta çok ihtiyacımız oldu. Bu arada 26 dakika video çekiyoruz. Maçtan sonra artık bitsin videomuz. Evet bakalım.
Abi 31. bölge yapın.
Aha adam var gençler.
31.
Aldım abi kar 98'de adamı direkt. Gençler nasıl aldım ama hop. Hadi bakalım. Hayırdır oğlum siz? Neyse elime çekeyim de silahımı emanet. Birisi gelir. Neyse hadi gidelim ya. Aha. Gençler yandık.
Onu satayım. Onu satayım. Ait. Abi ne çok. Canlar yanacak.
Konuşma lan. Kaçalım arkadaşlar. Buraya biraz adamlar dolar.
Çok yanlar.
Her yerden adam gelecek arkadaşlar buraya.
Çok yanlar. Canlar yanacak bugün. Abi neden verirsin ya?
AVM lazım. Alanına gidelim. Ya sen de telefon tutturdu arkadaşlar. Sürekli telefonu ver, telefonu ver, telefonu ver.
Saat sonra ver. Vallahi vermezsin.
Telefonu ver, telefonu ver abi. Telefonu ver. Aha gerçek adam buldum kanka. Kanka kanka kanka. Hayır kanka ne olur, hayır kanka ne olur, bir kere daha sıkmam. Ama abi ya.
3 numara.
O da bayıldı. Kanka be. Abi ya. Neyse öldük. Tamam drop'a gidersek, arabaya binersek başımıza gelecekler belli zaten ama altın.
Neden versin ya?
Evet gençler bu videomuz bu kadardı. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bugün kastık bayağı. 27 dakika olmuş video. Bay bay. Hadi bakalım.
Yapın.